Türkiye futbolu tarihinin en büyük disiplin soruşturmasıyla çalkalanıyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nun başlattığı geniş kapsamlı soruşturma kapsamında 1024 futbolcu disipline sevk edilmişti. Bu dev incelemenin ilk aşamasında 102 futbolcuya hak mahrumiyeti cezaları verildi. Disiplin Kurulu tarafından cezası kesinleşen Süper Lig futbolcularının tam listesi ve aldıkları cezalar şöyle. Galatasaraylı genç oyuncu Metehan Baltacı'ya 9 ay hak mahrumiyeti cezası verildi. Aynı takımdan Evren Eren Elmalı ise 45 gün hak mahrumiyeti cezası aldı. Konyasporlu futbolcu Alassane Ndao 12 ay ile en ağır cezalardan birini aldı. Konyaspor'dan Adil Demirbağ da 45 gün hak mahrumiyeti cezası aldı. Alanyaspor'dan Yusuf Özdemir'e 9 ay, İzzet Çelik, Enes Keskin ve Bedirhan Özyurt'a ise 3'er ay hak mahrumiyeti cezası verildi. Trabzonspor'dan Boran Başkan 3 ay, Salih Malkoçoğlu ise 45 gün ceza aldı. Çaykur Rizespor'dan Efe Doğan 45 gün, Furkan Orak ise 3 ay ceza ile cezalandırıldı. Kayserispor'dan Abdülsamet Burak 12 ay, Berkan Aslan ise 3 ay hak mahrumiyeti cezası aldı. Bu futbolcular kulüplerinin resmi müsabakalarında uzun süre forma giyemeyecekler. Türk futbolunun temizlenmesi adına atılan bu adımlar spor gündeminin zirvesindeki yerini koruyor. Gelişmeler geldikçe anında sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.